Karabük Üniversitesi'nin organize etmiş olduğu Kamusal Yaşamda Protokol ve Davranış Kuralları eğitimine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli misafirlerimiz, programımıza açış konuşmasıyla başlıyoruz. Konuşmalarını yapmak üzere Karabük Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Fatih Kırışık hocamızı kürsüye davetle arz ederim. Buyurun Sayın Hocam.
Toplumsal düzen kuralları dediğimiz kurallar var. Bunlar insanın toplu halde yaşamaya başlamasıyla birlikte hayatında son derece önem arz eden kurallardır. Bu kurallar olduğu ve sağlıklı bir şekilde işletildiği takdirde insanlar arasındaki ilişki sağlıklı bir şekilde gelişir ve ilerler. Aksi takdirde insanlar arasında problemler, sorunlar, uyuşmazlıklar, çatışmalar çıkabilir. Toplumsal düzen kuralları dediğimizde 5 kategoriyi ele almamız gerekiyor. Birincisi din kuralları, ahlak kuralları, görgü kuralları, örf adet kuralları ve hukuk kuralları olmak üzere beşli bir kategori içerisinde toplumsal düzenin işbirliği içerisinde sağlandığını gözlemliyoruz. Protokol kuralları burada nereye giriyor diye baktığımızda kısmen görgü kurallarına, kısmen hukuk kurallarına giren bir boyutu bulunmaktadır. Görgü kuralları insanlar arasındaki ilişkilerin nezaket ve ikili ilişkiler çerçevesinde saygı duyulacak, karşılıklı saygı duyulacak bir çerçevede kişilerin konumlarına, durumlarına, yaşlarına, cinsiyetlerine veya diğer özelliklerine göre tanzim edilen insanlar arasındaki ilişkilerin hassas, nazik ve birbirlerine saygılı bir şekilde sürdürmelerini sağlayan temel davranış kurallarıdır. Bu kurallara dikkat edilmediğinde insanlar arasındaki ilişkiler giderek kabalaşır, sertleşir, çatışmalar, öfkeler ve kırgınlıklar başlar. Bu da toplumsal düzeni bozucu, insanlar arasındaki ilişkileri zedeleyici bir özellik taşır. O nedenle bu kurallara gerçekten çok büyük hassasiyet göstermek gereklidir. Aynı zamanda protokol eğitimindeki kurallarımızın bir kısmı da hukuk kuralları kapsamında açıkça mevzuatımızda düzenlenmiştir. Nerede ne yapılacak, nasıl davranılacak, kim hangi sırada duracak, kim nereye oturacak gibi pek çok kural manzumesi bizi karşılamaktadır. Toplum geçmişten günümüze kadar Yeni yeni sorunlara karşı yeni çözüm önerileri geliştirerek görgü kurallarını, hukuk kurallarını geliştirmiştir ve böylelikle toplumsal düzenin en rafine, en sağlıklı sağlanması formülünü bu kurallarla bulmuştur. Hocamız Nihat Aytürk, saygın, alanında uzman, şu hususta ne yapmamız gerekir diye kendisine danışılan son derece ünlü, alanında uzman bir isimdir. Kendisinin bizim davetimizi kabul ederek buraya gelmesinden dolayı kendisine özellikle çok teşekkür ediyorum. Sizlerin de gerçekten toplumsal hayatta son derece önemli bir yeri olan hukuk kuralları ile görgü kuralları kapsamında değerlendireceğimiz protokol eğitimi, protokol kuralları eğitimine katılmış olmanızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu toplantımız vesilesiyle aramızdaki ilişkiler nezaket, saygı çerçevesinde sağlam bir zemine oturur ve insanlar arasındaki kırgınlık ve kızgınlık oluşturacak durumlar ortadan kalkar. Böylelikle sevgi ve kardeşlik ilişkisi ortaya çıkar diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
Değerli misafirlerimiz, Nihat Aytürk Beyefendi'yi huzurlarınıza davet etmeden önce kendisinin kısa bir özgeçmişini sizlere aktarmak istiyorum. Nihat Aytürk, Aydın'da doğdu. Türkiye ve Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü'nü bitirdi. Başbakanlıkta özel kalem müdürü, uzman, müşavir ve daire başkanı olarak çalıştı. Hükümet nezdinde yürütülen kamu yönetimini yeniden düzenleme ve yönetimi geliştirme projelerinde uzman olarak görev aldı. 275 kurumda, 92 üniversitede ve harp akademilerinde akademik ve idari yöneticilere yönetim ve protokol konularında 985 seminer verdi.
Tabii kıdemli müdür yardımcısı. Kıdemli müdür yardımcısı. Saygı, görgü, nezaket kuralları ise adab-ı muaşerettir. Adab-ı muaşeretin Türkçesi bir